Bugün Visitİzmir dijital platformunun İstanbul lansmanında sizlerle bir arada olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. 2020 yılında dünya genelinde yaşadığımız olağanüstü koşullar hepimizi çok yordu. Koronavirüs salgını tüm yaşam pratiklerimizi olumsuz etkiledi. Hareketliliğimizi kısıtladı. Turizm belki de bu süreçten en ağır hasar alan sektör oldu. Fakat koronavirüs salgını aynı zamanda bir arada hareket etmenin, ortaklaşma ve dayanışmanın önemini bir kez daha bizlere hatırlattı. İzmir'in il ölçeğindeki turizm stratejisinin hazırlık çalışmaları tam da Covid-19 pandemisinin başladığı süreçle örtüştü. İzmir Vakfı'nın koordinasyonuyla yayınladığımız strateji dokümanı İzmir turizmini 12 ay ve 30 ilçeye yayılan ve herhangi bir turistin bıraktığı döviz miktarının ülke ortalamasına göre en az 2 kat yükselten yeni bir yol haritası ortaya koydu. Bu yeni stratejiyle İzmir'i sadece bir kıyı destinasyonu olarak değil, tarih, kültür, doğa ve gastronomisiyle de ön planda bir şehir olarak konumlandırmış oluyoruz. Başkan olmaktan gurur duyduğum İzmir Vakfı, İzmir'in coğrafi karakterinden ve evrensel değerlerinden ilham alan bir girişim. 81 kurum ve kişinin oluşturduğu İzmir Vakfı, kamu kurumları, odalar, sivil toplum kuruluşları ve özel sektörün bir araya gelmesiyle vücut buldu. Ortaklaşarak büyüyen ve gücünü bundan alan İzmir Vakfı, İzmir'in geçmişten bugüne uzanan zengin kültürünü koruyup geliştiriyor, İzmir'i dünyayla buluşturuyor. Şehrin hem dünyadan öğrenmesi hem de dünyaya ilham kaynağı olması için çalışıyor. Geçtiğimiz bu zor, zor dönemde İzmir Turizm Hijyen Kurulu'nu oluşturduk. Turuncu Çember Hijyen Sertifikası uygulamasıyla İzmir'i sağlıklı ve güvenilir bir destinasyon olarak konumlandırmaya gayret ettik. Öte yandan fiziki fuarların tümüyle durduğu 2020 yılında belediye iştirakimiz İZFAŞ, tamamı özgün bir dijital altyapıyla sanal fuarlar düzenlemek için kendi altyapısını kurdu. Türkiye'nin en büyük ve en modern fuar alanı Fuar İzmir'in 3D modellemesi yapılarak hızla oluşturulan Dijital İzmir Fair platformunda Türkiye'nin ilk dijital turizm fuarı Travel Turkey'yi TÜRSAB ortaklığıyla birlikte gerçekleştirdik. İzmir'de turistik cazibesi olan noktaları tek bir dijital veri tabanında toplama kararı aldık. Bu süreç bugün bizleri bir araya getiren Visit İzmir'in doğuşuyla sonuçlandı.
Ve bugün bunun gururunu yaşıyoruz. Dijital turizm altyapısının hazırlık sürecinde İzmir Kalkınma Ajansı'nın finansal desteğiyle ve 40'tan fazla uzmanın çalışmasıyla 11 farklı başlıkta 2300'den fazla turistik noktaya dair bilgi ve görseller tek bir dijital veri tabanında bir araya getirilmiş oldu. 11 farklı başlıkta gerçekleştirilen çalışmayla tarih ve kültür, doğa, inanç, somut olmayan kültürel miras, konaklama, gastronomi gibi farklı başlıklarda İzmir'in turizm noktaları tek tek incelendi. Geldiğimiz son noktada da Visitİzmir web sitesi ve mobil aplikasyonuyla tüm bu verileri dünyanın neresinde olursa olsun tüm kullanıcılara ulaştırıyor olduk. Bu kapsamlı çalışma sayesinde İzmir, dijital turizm altyapısını tamamlayan ilk şehir oldu. Adeta bir dijital ansiklopediye kavuştu. An itibariyle 2300'den fazla nokta Visit İzmir'de işlenmiş halde ve bu sayı her geçen gün artıyor. Biliyorum ki pandeminin hayatımızdan uzaklaştığı bu dönemde birçok şeye, birçok yerde yeniden başlayacağız. 15 aylık bu inanılmaz tecrübenin ardından önümüzdeki yaza İzmir'le başlamanızı tavsiye ediyorum. İzmir'le yeniden başlamak isteyen herkesi Visit İzmir'i cep telefonlarına indirerek kullanmaya ve İzmir elçisi olmaya davet ediyorum. Bu değerli anımızda bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.